Hepinize merhaba. Evet. beş, altı, yedinci bölüm. yedinci bölüm.
Evet. Evet, evet.
Dostum nasılsın? İyi misin? İyisin. Hadi let's go.
Çok çok iyi, çok çok çok.
Kapana kısıldım. Lanet olsun. Arkadaşlar bu arada bilmeyenlere söyleyeyim. Şu an bu suda bir canavar var. Şöyle gördüğünüz gibi.
Yani hocam hamsi ya. Hamsiye gelmiş canavar diyor. Ben anlamadım ki ya.
Var mı? Var kardeşim. Van Gölü canavarı değil mi bu?
O ta kendisi. Ne yapayım?
Bana can versene.
Vereyim. Gel yukarıya.
Eyvallah canım.
Kanka beni ezdin.
Vay be.
Hani kafama zıpladın ve beni ezdin.
Yok gerçekten çok şaşırdım biliyor musun? Yani
Evet. Yola çıktığımız arkadaşa bak ya. Ah. Evet arkadaşlar.
Gordon Freeman, it is you, isn't it?
Ezildim.
The science team has been tracking your progress with the Black Mesa security.
çok konuşma dayı. Hadi aç kapıyı.
So is the military.
Aa, lan lan.
That suit of yours is full of tracking devices.
Çok soğuk. Bir kıyafet miyafet yok mu?
Still, better than going naked in this place.
Ne hocam atkı bağlı atkı.
It's cold in there, and you'll have to hurry. It could sap your suit power in a matter.
Ha siktir lan, ben nereye gel? Harbiden bilmiyorum lan. Abi in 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 öleceksin lan.
La oğlum iki soğuk gördün diye de.
Arkana bak. Arkana bak. Kanka.
Çipi çipi çapa çapa duri duri dara dara.
Bence onu öldürme. Onu öldürme. Bırak yaşasın bu hayat.
Dur dur dur.
Kendini öldürdü galiba.
Vay be, bayağı da salak ha.
Freeman, right? I've got a message for you.
Benim ben, ben geri geliyorum lan, gel.
Make sure you don't.
Lan. Ben dokundum ölüyor ha.
Vay amına koyayım.
Aa siktir, burada şey ninjalar vardı.
Hmm. Ninja bölümü. Üstlerine üstlerine git. Bu silah bir boka yaramıyor. Onu kullanma.
Sonra kullanabileceğim en iyisi de bu ya.
Sola gitti, sola gitti. O tavandan indi lan.
Nerede, şurada mı?
Hmm.
Lan nereden vuruyor?
Kanka <laughs> ölüyorsun ha. Kapıyı yarım açtın yeterli bence. Git.
Ey amına koyayım. Nerede kapıyı açtım Megas?
Kanka şunları bir doldur tarif edeyim sana. Tamam. Arka aynen sol yap. Dümdüz git.
Ya burası.
Onunla, aynen onun altı.
Hı. Kafana kafana vurdular.
Danino'yla lezzet hayatı. Sende de başladı mı oyun?
Evet. Gülüyorlar lan bize. Amına koyayım. Ya beni ittirdin orospu.
Gel hadi.
Ah! Geldi.
Dur. Kırsın komple dur. Bu taraf şu aşağıdan mı?
Evet, bak buradan. Senin daha çok canın gitti ya amına koyayım. Hiç merdiven de kullanmadın.
Evet. Vallahi arkadaşlar bölüm kısa oldu. Ne dedim? İki bölümde bir. Hadi let's go.
Hadi hadi.